Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı börek lezzetinde lazanya tarifim var. İyi seyirler diliyorum. Geniş bir tavanın içerisine yarım fincan kadar zeytinyağı alıyorum. Yemeklik doğramış olduğum bir orta boy kuru soğan ekliyorum. Hemen üzerine soğanlarla birlikte kavrulmasını istediğim havuçlarım var. iki orta boy havucu küp küp doğradım. Soğanımın üzerine ekliyorum. Soğanın kokusu çıkıp havuçlar yumuşayıncaya kadar ara ara karıştırarak pişmesini sağlayacağım. Şu şekilde yumuşadıktan sonra üç diş incecik doğramış olduğum sarımsakları ekliyorum. Sarımsakların da kokusu çıkıncaya kadar şöyle bir çevireceğim. dört yüz gram kıyma kullanacağım. Hemen kıymamı da soğanlarımın üzerine alıyorum. Kıymamın rengi değişinceye kadar ara ara karıştırarak kavrulmasını sağlıyorum. Kıymanın rengi değiştikten sonra hemen üzerine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Domates salçası ya da biber salçası hiç fark etmez. İlk kez deneyecek olan arkadaşlarım için tüm ayrıntılarıyla anlatmaya çalışıyorum. Bazen videoların uzun olduğunu söyleyen arkadaşlarım oluyor. Hızlandırarak izlemenizi rica edeceğim sizlerden de. Salça da piştikten sonra hemen üzerine bir buçuk su bardağı yazdan hazırlamış olduğum domates sosunu boşaltıyorum. Domates rendesi ya da hazır konserve domates sosu da kullanabilirsiniz. Tuz, karabiber ve kekik ekliyorum. Baharat miktarını damak tadınıza göre arttırıp azaltabilirsiniz. Lezzetli bir lazanya yemek istiyorsak hazırlayacağımız kıymalı sos çok önemli. O yüzden güzelce böyle kavrulmasını sağlıyoruz. Kavurma işlemini tamamladıktan sonra bir çay bardağı su ekliyorum. on dakika bu şekilde pişireceğim ve iç sosum hazırlanmış olacak.
Kıymalı sosum hazırlandı. Ben de bu arada beşamel sosunu hazırlayacağım. iki yemek kaşığı tereyağını tenceremin içerisine alıyorum. Eriyen tereyağın üzerine iki yemek kaşığı un boşaltıyorum. Sürekli karıştırarak unun kokusu çıkıncaya kadar pişmesini sağlıyorum. Kavrulan unun üzerine dört su bardağı oda ısısında bulunan ya da soğuk süt kullanmanızı tavsiye edeceğim. Sütümü ekliyorum. Bir taraftan da hızlıca karıştırmaya devam ediyorum. Çok yoğun olmayan bir beşamel sos hazırlayacağız. Sürekli karıştırarak hafif yoğunlaşmasını sağlayacağım. Beşamel sos koyulaştıktan sonra hemen tuz ve karabiber ekliyorum. Karıştıracağım. iki dakika daha piştikten sonra beşamel sosum hazırlanmış olacak. Şimdi uygun bir fırın tepsisinin içerisine önce hazırlamış olduğumuz sıcak sıcak beşamel sostan boşaltalım ve her tarafa eşit bir şekilde yayılmasını sağlayalım. Şöyle kaşığımın tersiyle eşit bir şekilde yaymaya çalışıyorum. Kullanacağım lazanya haşlanmayan bir lazanya. Paketin üzerinde zaten yazar haşlanıyor ya da haşlanmıyor diye. Haşlanmayan bir lazanyayı tercih ederseniz işiniz daha da kolaylaşacaktır. Şimdi lazanya yapraklarımı tepsimin üzerine yerleştiriyorum. Tekrar sıcak sıcak beşamel sostan boşaltıyorum. Kıymalı sosunuz soğumuşsa ısıman, ısıtmanızı öneriyorum bu arada. Kıymalı sostan boşaltacağım. Çok az kaşar rendesi ekleyerek aynı işlemi tekrar edeceğim. Lazanya yaprağı, beşamel sos, hazırlamış olduğumuz kıymalı harç, çok az rendelenmiş kaşar peyniri şeklinde devam edeceğim. Toplamda on iki tane lazanya yaprağı kullandım bu ölçüdeki bir fırın kabı için. Yani orta boy bir borcam olarak düşünebilirsiniz ölçüsünü.
Ve ben tamamladım. yüz seksen derecelik ön ısıtma yapmış olduğum fırınıma otuz beş kırk dakika arası pişirmeye gönderiyorum. Ve lazanyam çıktı. Şöyle mis gibi bir kokusu ve görüntüsü var. Bir on on beş dakika dinlenmesini sağlayacağım. Daha sonra dilimleyip sizlerle iç yapısını da paylaşacağım. Ilıyan lazanyamı dilimlere ayırıyorum. Şöyle hemen bir dilim çıkaracağım. Şöyle hala duman üzerinde. Kıymalı börek lezzetinde çok pratik bir lazanya hazırladım. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Siz videomun son aşamasını izlerken ben de sizlere veda etmek istiyorum. Sizinle ilk defa bu videoda tanışıyorsak abone ol tuşundan abone olabilir. Yanındaki zil tuşuna da basarsanız yeni videolarımdan hemen haberdar olmuş olursunuz. Soru, görüş ve önerilerinizi bildirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Afiyet olsun.